Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün çok güzel bir etkinlikle birlikteyiz. Ne yapıyoruz? Bugün boyama yapıyoruz arkadaşlar. Ama farklı bir malzemeyle simli boyama yapıyoruz.
Hadi anne ben yok gözlerimizi kapalı mı geçeceğiz?
Burada hayır, seçmeyeceğiz bir şey. Sadece bir tane yapacağız. Bir tane renkli bir gökkuşağı yapacağız arkadaşlar.
Anne ben yok şey yapacağım.
Evet, gökkuşağı yapacağız. Hem de nasıl biliyor musun?
Üstünden mi?
Arkadaşlara da anlatalım.
Üstünden mi?
Evet anneciğim, üstünden. Şimdi arkadaşlar burada bir tane böyle bir yapıştırıcımız var.
Anne hadi başlayalım.
Ama bekle önce. Hayır, öyle açılmaz o kapak. Bak bunun üstünde şeyler var ya anneciğim.
Hı hı.
Böyle bak, tuzluk gibi, gördün mü? Acaba bunun şeyi var mı içinde? Aa evet. Şu kapağını açacağım ben sana, kapaklarını. Tamam, ben sana nasıl olduğunu öğreteceğim şimdi Karen.
Tamam.
Burada bir tane uhumuz var. Yapmak istediğimiz yere uhumuzu sürüyoruz. Ve daha sonrasında da bunlardan istediğimiz renklerden dökeceğiz.
Ben de sana açıp açıp veriyorum.
Karen çok heyecanlıyım. Güzel olacak mı sence?
Olacak olacak.
Hı?
Olacak.
Emin misin?
Ben yok aşağıya almak.
Gökkuşağı mı almak istiyorsun? Gökkuşağı yapacağız zaten anneciğim. Bir tane resim yapacağız. Sadece bugün denediğimiz için bugün deneme yapıyoruz. Bakalım simli boya nasıl olacak?
Hadi kapat.
Evet arkadaşlar, şimdi simlerimizi açtık. Sarı, pembe, yeşil ve mavi. Önce altından başlıyoruz Karencim. Şimdi buraya yapıştırıcımızı sürüyorum.
Neden?
Çünkü simlerimizi dökeceğiz. İstediğimiz renk simi dökeceğiz ki yapıştırıcıya yapışacak. Simler buradan gitmeyecek.
Evet.
Nasıl fikir?
Olur.
Güzel değil mi? Şimdi öncelikle sana gösteriyorum Karencim. Bak, tuzluk gibi kullanıyoruz, tamam mı anneciğim? Yavaş bir şekilde sadece boyadığımız yere dökmeye çalışıyoruz. Tamam mı?
Hı hı.
Evet.
Yapıştı bile.
Evet. Şimdi birazcık böyle kurumasını bekliyoruz. Yapışacak. Çok güzel oluyor Karen. Şimdi üfleme sakın. Üflemiyoruz. Fazlalıkları şuraya silkiyoruz. Sonra ben onları topluyorum. Tamam mı? Bunları sonra toplayacağız çünkü. Wow, süper oluyor arkadaşlar.
Sırada ben var.
Şimdi evet sen tamam. Şimdi sana gösterdiğim gibi anneciğim bekle. Ben önce yapıştırıcısını süreceğim. Tamam mı?
Oh, mis gibi kokuyorlar.
Kokuyor mu? Bence kokusu yok anneciğim onun.
Var var.
Var mı?
Evet koku.
Wow.
Bak bir.
Kokusu yok.
Evet ama biraz kokuyor gibi. Var bir koku.
Var mı? <laughs> Şimdi Karen, sana gösterdiğim gibi. Bak sadece ikinci sıraya, hadi gel birlikte yapalım.
Ay ben ya.
Dök. Böyle ikinci sıraya yavaşça. Böyle tuzluk gibi de kullanacaksın anneciğim. Bak böyle bu şekilde.
Yap.
Birlikte yapalım mı? Hem öğrenmiş olursun bak. Dışarı taşırma ki çok fazla. Bak şöyle. Evet sen tut. Evet süpersin. Sana yardım edeyim böyle.
Ben yapıyorum.
Evet sen yapıyorsun anneciğim.
Süper. Yes. İkinci katımız oldu. Dur bekle bir dakika, sakin. Sakin, önce buraya değil anneciğim, buraya. Evet arkadaşlar, çok şahane oluyor.
Anne, şimdi beraber yapalım.
Beraber yapacağız. Bekle, şunu da şey yapalım. Bekle ama hemen sepemezsin.
Anne.
Bunu önce şu yapacağımız yere süreceğiz.
Anne, şuraya geçiyorum.
Anneciğim ilk sırayla yapalım ki kurumasın. Kurursa simlerimiz tutmaz, biliyor musun? Evet, o yüzden sırayla sürüyorum. Evet, tuzluk gibi kullan bakalım anneciğim. Sen tut, ben pıt pıt yapacağım. Tut sen. Bak böyle, evet, süpersin. Ben de sana yardım etmiş olayım. Bana yardım et, tamam mı anneciğim?
Hadi yapayım.
Yap bakalım, hadi vur. Vur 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 vur. Ama kuruyacak, bekle. Hızlı yapmamız lazım. Anneciğim yapıştırıcımız kuruyabilir. O zaman da simlerimiz tutmaz. Evet, bu da oldu. Karen yavaş. Karen son kattayız.
Hı hı.
Bitiyor. Ve şahane bir gökkuşağı çıkıyor ortaya.
Yine buna.
Hayır, yeni yeşil olur mu? Şimdi pembe yapalım. Dur ya da bekle, sarı yapalım. Yok. Bir dakika dur. Karar. Pembe.
Ya ben yapacağım.
Dur dur dur, hızlı hızlı. Hadi yardım et bana, yardım etmiyorsun hiç. Hadi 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 hadi.
Anne.
Evet, süper oldu Karar.
Video çekiyor mu?
Evet, arkadaşlara el sallayabilirsin. Arkadaşlar şahane bir gökkuşağı çıktı. Şimdi bulutlarımızı boyayalım. Bulutları hangi renk yapalım anneciğim?
O benim de var.
Tamam. Bulutlarımızı hangi renk yapalım? Sen bana bir söyle.
Şöyle.
Sarı yapalım.
Hı hı.
Bence de sarı yapalım Karencim. Hadi gel şimdi bulutumuzu yapalım. Dök. Dök bulutun üstüne. Dök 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 dök. Yavaş yavaş.
Anne, tık tık yapmadan.
Ay tık tık yapmadan çıkmıyor ki Karencim. Bak böyle hızlı hızlı ve çok çok çıkıyor, gördün mü? Hadi vur. Vur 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 vur. Dökülsün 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 dökülsün.
Çiçek.
Evet. Şimdi bu dursun. Şimdi sıra burada. Hadi boya.
Ben yapıştıracağım.
Sadece bulut içi, tamam mı? Bak çok bastırmadan.
Çok başlamıyorum.
Evet. Tamam. Çok güzel yapıyorsun Karencim.
Sen tutma.
Tamam anneciğim dur. Bekle. Heh. Evet yap bakalım, şu alt kısımlarını yap. Hep aynı yeri yapmana gerek yok. Şuraya yap. Bak buraları yapmamışsın. Ver. Tamam.
Şimdi.
Sarı.
Ben şey demiştim, evet.
Hadi dök bakalım yavaş yavaş.
Evet, süpersin, süpersin. Hep aynı yere değil, kenarlara da. Kenarlara da süper, süper, süper. Çok dağıttın olsun. Dur. Süpersin Karen.
Bir de
Bitti. Evet arkadaşlar, şimdi bunları kenara çekiyoruz. Şimdi fazlalığı döküyoruz. Bekle. Bence hiç buraya bulaşmayalım. Şimdi arkadaşlara gösterelim. Arkadaşlar şahane bir gökkuşağı oldu. Anneciğim üfleme.
masaya bak.
Evet, masamız rengarenk oldu. Sim dolu. Çok güzel olmadı mı? Şahane. Arkadaşlar bugün de simli boyama etkinliği yaptık. Çok güzel bir gökkuşağı oldu. Karen, bunu odamıza asalım mı? Odana asalım mı bunu? Çok güzel değil mi?
Evet, ben sana anlarım.
Çok güzel etkinlik oldu. Odana asalım bunu. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, bizi beğenmeyi... Anneciğim dökülür. Bizi beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Arkadaşlar hoşçakalın diyelim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.